Tunus Cumhurbaşkanı El-Baci Kaid Es Sibsi, ülkesinde patlak veren şiddetli ayaklanmalarla ilgili ilk kez konuştu. İşsizliği protesto eden bir gencin eylem sırasında hayatını kaybetmesiyle başlayan gösteriler ülke çapına yayılınca sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Cumhurbaşkanı devlet televizyonundan seslendiği halkına eylemcilerin taleplerinde haklı olduğunu fakat bazılarının bu meşru eylemleri fırsat bilerek yağmalama olaylarına karıştığı için sokağa çıkma yasağı kararı aldıklarını söyledi.
التمويل
Es Sibsi ayrıca, hükümetimizin işsizlik sorununu çözmek için ne gerekiyorsa yapacağına inanıyorum. Gerekirse maliyetini başka alanlardan tahsis edecektir. Zira bu bizim sorumluluğumuzdur, dedi.
لأنه هذا.
Cumhurbaşkanı konuşmasında Arap Baharı'nın da benzer bir protesto gösterisiyle başladığını hatırlattı. Geçtiğimiz hafta Kasrin Valiliğinde ilk işe alınacaklar listesinde adını göremeyen bir gencin başlattığı eylem sırasında hayatını kaybetmesi, işsizlikten bunalan Tunuslular için bardağı taşıran son damla oldu. Günlerdir devam eden şiddetli protesto gösterilerinde bir polis memurunun hayatını kaybettiği, onlarca kişinin de yaralandığı bildirildi.